Yer misin?
Yok.
Ne oldu?
Hiç öyle dükkan neler yapabiliriz diye konuşuyorduk.
Al bakayım bir çatal, kafan çalışsın o zaman.
Kim o?
Boyacı, boyacı. Kolay gelsin.
Nasıl girdin sen içeri?
Biz 25 yıldır giriyoruz buraya.
Nasıl?
Bir ara öğretirim sana.
Yarın kilidi değiştiriyorum.
Yine girerim.
Neden geldin sen?
Babamla konuştum. Boyacılar gelmemiş, bir yardım edeyim dedim sana.
Adamcağızın cenazesi çıkmış. Artvin'e gitmiş. Şimdi yeni boyacı bulana kadar.
Yalnız sen bayağı iyisin ha boyada.
Öğrencilikte para yoktu canım. Arkadaşlardan biri taşınınca hep beraber badanaya girişiyorduk.
Ver bakayım ruloyu, ver. Ver, ver, ver.
Evde durmayayım da nasıl olursa olsun.
Bu sıralar babamla bayağı görüşüyorsun galiba.
Hastasıyım.
İçi seni dışı beni yapar işte.
Yalandan boyama dipleri de.
Allah be. Harbi mi? Ne ara?
Arada derede.
Allah. Of. Oh. Abin ne diyecek bakalım buraya?
Vır vır, cır cır, bır bır.
Bu hep böyle miydi ya?
Ben doğduğumda hastanede yanıma erkek bebek koymuşlar. Yerimi değiştirmiş.
Yok artık.
Ailenin geleneksel şakası bu. Ama o kadar yani.
Haksız da sayılmaz. Yani benim de kız kardeşim olsa kimseye yaklaştırmam yanına. Kafasını gözünü kırarım vallahi.
Tebrik ederim ya. Çok şanslısın. Ruh öküzünü bulmuşsun.
Hı? Ruh öküzü de iyiymiş yani.
Kıyamaz bana ama. Bak görürsün burayı sevecek.
Ha, sever sever kesin.
Germe beni. Zaten canım çıktı.
Dinlendir biraz gözlerini.
Teşekkür ederim. Güzel oldu. 10 numara oldu dükkanım.